Kaya Temel YouTube kanalından herkese çok selamlar, iyi akşamlar diliyorum. Flash haberlerim var. Sacha Boey, Galatasaray yarın Sivasspor'a karşı nasıl bir muhtemel on bir ile sahaya çıkması bekleniyor? Bunları konuşacağız, bunları anlatacağım. E, hepsinden önce sizlere bir teşekkür etmek istiyorum. E, abone sayım şu an e, düşük. Fakat ilerleyen günlerde burada yüksek olacağından eminim. Sosyal medyada, Instagram'da, X'te çok güzel sözlerinizle karşı karşıyayım. Ben elimden geldikçe sizlere doğru haber vermeye çalışıyorum. Her, her haberi teyitli bir şekilde sizlere sunmak en büyük derdim. E, açıkçası net aldığım haberlerde bile inanın birden fazla e, kaynağıma onaylatarak girmek istiyorum. Kulaktan e, dolma bilgileri sizlere vermeyi hiçbir zaman tercih etmedim. Etmek de istemiyorum. Elimden geleni yapıyorum sizler için. Doğru habercilik, doğru iletişim. Yani e, espriyle karışık burada bir şey söyleyeceğim. Kulüp tarafından bu haberler e, çok iyi karşılanmasa da benim bu e, haber performansımdan dolayı e, söyleyecek söz bulamıyorum. Ben de işimi yapıyorum. Oradakiler de işlerini yapıyorlar. Hızlı bir şekilde Sacha Boey'e değinmek istiyorum. E, evet, Sacha Boey'un bir sakatlığı var. Bu e, yalan değil. yüzde yüz doğru, geçerli e, bir gerekçe. Galatasaray'da sanırım şu an bir resmi açıklama yaptı Boey'la alakalı. Bir önceki günkü idmana Sacha zaten e, Florya'daydı fakat katılmadı, yer almadı idmanda. E, son idmanda, taktik idmanında sabah antrenmanda bir sakatlık yaşadı tekrardan. Yani oyuncunun bir ağrısı vardı zaten. Ondan dolayı idmana katılmamıştı. Sabah da tekrar antrenmana çıkınca bir dizinden bir ağrı hissettiği için Sivas kafilesinde yer almadı. E, açıkçası bunu Galatasaray Sivas'a indikten sonra e, ben de sizlerle paylaştım. Daha öncesinden e, net olmak gerekirse bilgim vardı. Fakat beklemek ve emin olmak istedim. E, neticede Sacha Boey kafilede yer almadı. Sivas'a gitmedi. Gelelim transfer söylentilerine. E, bu konuyla alakalı bilgi sahibiyim. Paris Saint-Germain'in Galatasaray'a net bir teklifi yok. Resmi bir teklifi şu an yok. Sadece bunlar konuşulanlar, her transfer döneminde konuşulanlar. Fakat şundan adım gibi eminim. Geçen sezondan beri Sacha Boey'u çok sıkı takip eden bir kulüp var. Zaten bunu benim söyleyeceğim kulübün kaynakları da doğruluyor. Ben oradan bilgi edindim. Bu kulüp Arsenal. Sacha Boey'e net bir şekilde Arsenal'ın ilgisi var. Geçen sezondan belli oyuncuyu özellikle takip ediyorlardı. Galatasaray şampiyonluk yaşadığı sezonda Kerem Aktürkoğlu'nu da aslında takip ediyorlardı. Fakat e, ister istemez Kerem'in düşüşlü çıkışlı grafiğinden dolayı Kerem'i elediler. Ama Sacha Boey'e hala ilgileri var. Benim duyduğum e, Sacha Boey'e Arsenal Galatasaray'a yirmi milyon euro e, kadar bir teklif sunacak. yirmi milyon euro Arsenal'ın teklifi. Şu an gelen Galatasaray'a herhangi bir resmi bir teklif yok. Fakat e, dediğim gibi çok eminim, bilgi sahibiyim. Arsenal teklif yapmaya hazırlanıyor. Son karar Galatasaray'ın. Yani bu şu anki e, Sacha'nın sakatlık durumunu direkt gidecek mi gitmeyecek mi diye bağlamak bence doğru olmaz. E, bu bilgi bende uzun zamandan beri vardı. Sadece doğru zamanı bekliyordum. Birden fazla meslektaşım da zaten bunu e, sizlere söylemişti ama e, ben dediğim gibi eminim. E, Arsenal bir resmi teklife hazırlanıyor. Galatasaray satar mı satmaz mı bunu bilmiyoruz. Soru işareti ve e, hemen şuna değinmek istiyorum. Çünkü e, Sacha'nın satılıp satılmayacağını şuradan anlayabiliriz. Transfer dönemi yaklaşıyor. Ben Galatasaray'da hani e, çok net böyle çok fazla oyuncu transferi beklemiyorum. Açık konuşayım burada. Çünkü Berkan Kutlu'nun geri çağrılması Galatasaray'a. Aslında bu geri çağırma değil. Galatasaray geri çağırmadı oyuncuyu henüz. E, Genoa'da da forma şansı bulamadığı için zaten hani bizim oyuncumuz orada zaten oynamıyor. Galatasaray'a geri gelsin düşüncesi zaten vardı. Berkan'a herhangi bir şey tebliğ edilmemişti. Fakat son günlerde çıkan haberlerden sonra Berkan konusu da artık netleşti. Berkan'ın gelmesi bekleniyor. Yani şunu anlatmaya çalıştım sizlere. Galatasaray evet Berkan geri gelsin, e, satmıyoruz gibi bir tavrı yok. E, Genoa güzel bir rakam verirse e, Berkan gelene kadar belki satın almak isterler. Bütün işler değişebilir. Şuna parantez açmak istiyorum arkadaşlar. Transfer döneminde yani ister istemez bütün işler bir anda tersi dönebiliyor. Bundan dolayı da e, transfer döneminde kendi adıma söyleyeyim buradan e, sizlere anlayış bekliyorum. Hani e, bazı isimler son anda e, dönebiliyor dediğim gibi, olmayabiliyor, transfer gerçekleşmeyebiliyor. Bunlardan yani bunun örneğini geçen sene mesela çok gördük. Bundan dolayı da transferde o imza masasına gelene kadar oyuncu atılan imzaya kadar hiç kimse net bir şey söyleyemez. Yani e, buna ben de dahil. Çünkü Mustafa Muhammed'den örnek vereyim. Uçağa bindi gitti, transfer oldu dedik. Geri Fransa'dan döndü Türkiye'ye. Vesaire vesaire gibi örnekleri var bunların. E, net bir şekilde söylemek gerekirse Galatasaray'ın ben Ocak ayında çok fazla transfer yapacağını düşünmüyorum. Gerekli bölgelere öncelik sol bek, sol beke bakacaklar. Bir sekiz numara bakıyorlar. Bir de on numara. üç transfer bakıyor şu an Galatasaray. Sacha ayrılığı gerçekleşirse, farklı isimler satılırsa çok farklı şeyler konuşuruz. Şu anki tablo bu. Kimler satılacak diyorsanız Galatasaray'da, kimler e, o satış listesinde, bunların en başında Nelson geliyor. E, bunu net bir şekilde zaten geçen sezonun başından beri dile getiriyorum. Nelson'un satışı bekleniliyor. Yani e, Hakim Ziyech demiştik fakat menajerinin o e, bilgisine ulaşmıştım, duyurmuştum sizlere. Galatasaray'da mutluyuz demesi. Çok uçuk bir astronomik rakam gelirse Galatasaray'ı da rahatlatacak, satılabilir. Ziyech de gidebilir. Zaha ile alakalı bir bilgim yok. Bunu sizlerle paylaşayım. Gider mi gitmez mi? E, yanıltmak istemiyorum sizleri. E, Sacha Boey ile alakalı dediğim gibi resmi bir teklif gelirse, Galatasaray değerlendirirse, evet paraya ihtiyaç var denilirse satılır. Çok astronomik bir rakam gelirse astronomik Ee, ancak o şekilde satılır. Başka türlü oyuncunun ben satışının gerçekleşeceğini düşünmüyorum. Bunu net bir şekilde buradan sizlere söyleyeyim ve önemli önemli bir habere daha değinmek istiyorum. Ee, birden fazla haberler çıkmıştı. Galatasaray ödemeler yapıldı, ödeme aksaklığı var vesaire vesaire. Ben aldığım net bilgiyi sizlere burada söyleyeyim. Dün akşam Galatasaray bir e, bankayla, sponsoru olduğu Galatasaray'ın bir bankayla görüşme yaptı. Oyunculara burada hesaplar açıldı ve bütün primleri, maaşları, oyuncuların her şeyi yatırıldı. Şu an Galatasaray'da e, herhangi bir alacak verecek olayı yok. Şöyle bir durum da var. Yanılmıyorsam kulüpler yılda iki kere FIFA'ya e, bir kağıt verme, vermek zorundalar. Borcu yoktur kağıdı vermek zorundalar. Galatasaray bütün oyuncularına bu kağıdı imzalattı. Galatasaray'da şu an borç yok. Transfer sezonunda neler yaşanır, neler yaşanmaz hep beraber görmüş olacağız. Bu gece itibariyle saatler çift sıfır çift olduktan sonra on bir Ocak'a giriyoruz. Transfer dönemi resmi olarak başlıyor ve gelelim Galatasaray'ın yarın Sivasspor'a karşı nasıl bir muhtemel on bir ile sahaya çıkacağını size bazı ipuçları vereceğim. Fakat ilk on biri yarın paylaşacağım. Bugün paylaşmayı burada söylemeyi düşünmüyorum. Öyle söyleyeyim. Birebir de en son oynanan maçtaki birebir de Konyaspor maçındaki birebir de ilk on birden bir iki isim değişik bekliyorum. Bunun ipucunu vereyim sizlere. Ben de kendi düşüncemi yarın özel bir video olarak muhtemel on bir olarak sizlerle paylaşacağım. Bu arada Sivas'a gideceğim. Sivas'ta olacağım. Bütün mücadeleleri yerinde takip etmeye çalışıyorum. Kendi çabamla, kendi emeğimle. Sizler de bana destek verdiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.